Herkese merhaba. Bugün sizlere Almanya'daki oturum konusuyla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Almanya hangi hallerde oturum vermez? Evet, bu hususu iyi bilmek lazım. Özellikle Türkiye'den gelecek olanlar, Türkiye'den herhangi bir vizeyle gelecek olanlar bu hususu iyi öğrenmeli. Almanya'da bir oturum almak istiyorsanız öncelikli olarak Türkiye'den hangi vize türüyle geldiğinize dikkat ediniz. Mesela turist vizesiyle geldiniz. Burada legal bir şekilde gezerken aklınıza geldi, burada kalayım dediniz. Gittiniz, bir iş de buldunuz. Bunu çevireyim dediniz. Mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü siz turist vizesiyle geldiniz. Turist vizesiyle gelen bir kişinin doğrudan doğruya iş bularak hemen çalışabilmesi mümkün değil. Çok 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 istisnai haller olabilir ama biz genel kuralı söylüyoruz. Genel kuralda bu mümkün değil. Bir ara basında bir takım sosyal medya hesaplarında bu durum çok fazla kötüye kullanıldı ve işte ne olursan ol gel, bir iş bul, burada kalırsın, ihtiyaç var gibi söylemlerle birçok insanın hayalleriyle oynandı. Ancak bu doğru bir bilgi değil. Buna dikkat edin. Yine hakeza mesela gemide çalışacak şekilde vize aldınız. D tipi vize. Ama gemide çalışacaksınız. Çalışacağınız şirketin adı vizenizin üstünde yazıyor. Geldiniz buraya fakat gemi sizi işe almadı. İhtiyacım yok dedi, almadı. Karada çalışayım mı derseniz bu da mümkün değil. Yani gemide çalışmak üzere geldiğinizde karada çalışamazsınız. Hatta ikametgah yapmanız bile yasaktır ki bu da vizenizin içeriğinde yazar. Ama bu konuda maalesef bazı kişiler tarafından kötüye kullanılıyor. Özellikle Türkiye'de bazı vize şirketleri diyor ki ben sana diyor böyle bir vize çıkaracağım. Almanya'ya gideceksin. 5-6 bin euro bir masrafın olacak. Bana para vereceksin. Ben seni göndereceğim. Ondan sonra gideceksin oradan oraya kapağını atan geri dönmez. Ayağını basan geri dönmez. Bir şekilde kalırsın. İş bulur, yeni iş buldum, iş yerimi değiştireceğim der, kalırsın diyerek insanları buraya gönderiyorlar. Özellikle gemide çalışmak üzere gelen insanlara bir de şunu öğütlüyorlar. İşte sana sorarlarsa dersin ki işte çok uygun olmayan şartlarda çalıştırmak istedi, çalışmadım veya ihtiyacı yokmuş, almadı dersin. Sen kendi bildiğin işi yaparsın diyorlar. Ancak bunlar da çok yüksek ihtimalle redle sonuçlanan taleplerdir. Gemide çalışmak üzere gelen bir kişiyi aynı iş sektöründe dahi olsa kolay kolay karada çalışmasına müsaade edilmez. Bunun tek istisnası kişi kalifiye personelse ve bir şekilde İş ajansı da kendisinin burada Almanya'da denk kabul ediyorsa ve çalışma izni verdiyse bu durumda istisnaen oturum türü değiştirilebilir. Bir şekilde bu kişi buradan oturum alabilir. Veya turist vizesiyle geldi kişi ancak aile birleşimi yapmak istiyor. Yani evlendi ve burada Türkiye'ye gitmeden evlilik üzerinden oturum almak istiyor. Bu da mümkün değil. Genel kural olarak bu kişinin de Türkiye'ye gitmesi, aile birleşimi vizesine başvurması gerekiyor. Ama çok uzun sürüyor diyebilirsiniz. Doğrudur ama bu şekilde turist vizesiyle geldiğinizde sizi aile birleşimine direkt çevirdiği takdirde orada aylarca sıra bekleyenlere de haksızlık yapılmış oluyor. Bundan dolayı kurumların bu konudaki kanaati, görüşü kişinin tekrar Türkiye'ye gidip aile birleşimi vizesiyle gelmesidir. Aile birleşimi vizesi için normalde A1 seviyesinde Almanca isteniyor ve diğer şartların da yerine gelmesi isteniyor ve bekleniyor. Siz ben bütün şartları yerine getirdim, turist vizesini direkt burada çevireyim bir daha gitmeyeyim dediğinizde %90-95 bir şekilde redle sonuçlanacak bir işleme adım atmış olursunuz. Bunu kolay kolay çok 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 haklı sebepler olmadıkça kabul etmezler. Bir diğer burada oturum alma hususu çocuk üzerinden oturum. Yine turist vizesiyle geldiniz ama çocuğunuz burada yaşam hakkına sahip, ben bunu direkt çevireyim dediniz. Size de yine aile birleşimi vizesiyle gelmeniz öneriliyor. Ancak bir şekilde mecbur kaldığınızda direkt buradan da istisnaen çevirebiliyorlar. Ancak genellikle memurların beklentisi, düşüncesi uygun vizeyle gelin. Buna alıştırmaya çalışıyorlar insanlar aslında. Bir şekilde vize alarak gelin, biz de size yardımcı olalım diyorlar. Tabii ki hantallık var, vize işlemleri çok geç bitiyor, randevular çok geç veriliyor. Ama ne olursa olsun bir şekilde bu kurala riayet ederek o yoldan geçmekte fayda var. Sakın sakın Almanya'ya kaçak yoldan gelmeyin. Sakın sakın iltica sebebiyle gelmeyin. Almanya daha önceki videolarımda da bahsettiğim üzere bir iltica ülkesi değildir. Almanya çok çok haklı sebepleriniz olmadıkça ve bunu kanıtlayamadıkça size kolay kolay iltica oturumu vermez. Bunu verecek, çok daha kolay şartlarda verebilecek ülkeler mevcut mu? Mevcut. Özel olarak danışmak isteyen müvekkillerimizle biz bunları detaylı zaten görüşüyoruz. Fakat genel olarak Türkiye'den hani bizi izleyenlere ben buradan yine seslenmek istiyorum. Sizin bir takım insan kaçakçılarının tuzağına düşerek ciddi rakamlar ödeyerek buralara kaçak yollardan gelmeye tevessül etmeyiniz. Daha uygun şekilde mesela kalifiye personelsinizdir.
Direkt buraya 81A vizesi gibi hızlandırılmış bir vize prosedürüyle de gelebilirsiniz. Ben bazen böyle kalifiye personellerin buraya kaçak geldiğini görüyorum, üzülüyorum. Halbuki onlar birazcık güzel yönlendirilmiş olsa vizeyle giriş yapmış olurlar ve Almanya'da güzel bir adımla başlamış olurlar. Çünkü bazen nasıl başlarsanız öyle gidiyor. Yanlış bir adımla başlarsanız yine yanlış gidiyor. Doğru bir adımla başlarsanız, düğmeyi ilk başta doğru iliklerseniz doğru bir şekilde gider ve dosdoğru bir hayat yaşamış olursunuz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizlerden gelecek olan olumlu tepkileri gördükçe daha farklı konularda videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın.